Size öğreteceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce e, eğer hazırsanız başlayalım. Şimdi okunuşlarına göre harfler, ince okunan harfler ve kalın okunan harfler var burada. Arkadaşlar şimdi ilk önce peltek okunan harfleri size öğreteceğim. Zel, so, peltek. Bakın e, böyle peltek okudum. Bazıları arkadaşlarımız böyle okuyorlar. Zel, so. E, yani peltek okumuyor. Peltek böyle okunur. Zel, zel. E, öndeki iki dişiniz, iki dişinizin arasına böyle diliniz geliyor. Diliniz, diliniz olacak böyle. Zel, so, so. Şimdi boğazdan okunan ince harfler. H, I, H, Elif. Bundan boğazlar oku, boğazdan okunuyor ve kalın okunan harfleri şimdi öğreteceğim. Bakın peltek okunan kalın harfler. Zo, zo, zo. Peltek okunuyor ama kalın arkadaşlar, unutmayın. Şimdi boğazdan okunan kalın harfler. Ho, ho. Sanki tükürüğünüz kalmış gibi onu dışarı çıkaracaksınız gibi düşünün. Bakın ho, ho. Gayn, gayn. Şimdi burada kalın harf okunan harflerin şifresi var. Ho, sod, dod, gayn, to, kof, zo. Bunları yazmadım. Bu peltek okunan, peltek ve boğazdan okunan harfleri yazdık. Burada aslında hepsi bunlar kalın. Ama peltek okunmuyor bazıları. Bazıları da boğazdan okunmuyor, kalın yani okunmuyor. Şimdi şifresi var. Bunların şifresi var. Çok kolay aklınızda tutmak için şifresi var. Şifresi de Hussa Dain Dın Hız. İşte bunu da unutmayın diyorum arkadaşlar. Şimdi mahreçleri, harfleri mahreçlerini öğreteceğim. Dil, diş, damak harfleri çok e, çok olduğu için bunları çalışmayı unutmayın arkadaşlar. Mahre, harfleri mahreçlerini çok çalışın, çok zor. Çok zor, o yüzden şimdi ben size öğreteceğim. So, so, Cim, Cim, Del, Zel, To, Ro, Ya, Sod, Dod, To, Zo, To, Z, Z, Zo, Sin, Şin, Kof, Kef, Lam, Nun. Yavaş okudum çünkü anlay anlayın diye arkadaşlar. Şimdi dudak harflere bakacağız. Dudak harfleri çok kolay arkadaşlar. Ben bunu aklımda çok tuttum. Çok kolay. B, B, B. Gördüğünüz gibi dudaktan böyle okuyorsun, söylüyorsun. B, F, Mim. Mim zaten kendisi görünüyor. Mim. Wow. Wow. Dudaklarınız hareket etmeli. Şimdi boğazın boğaz harfleri Elif, Ho, Ayn, Gayn, H, H. Bunlar boğazdan okunan harfler mi? Şimdi arkadaşlar diğer diğerine bakalım. Mahreç. Mahreç ne demektir arkadaşlar? Şimdi harflerin ses yolundan çıktığı yerlere denir mahreç. Evet arkadaşlar, harfleri mesela e, önceden gösterdiğim var ya, işte dil, diş, damak, dudak ve boğaz harfleri vardı ya, işte onlar mahreçler. Ses yolundan, e, yolundan çıktığı yerlere denir mahreç. Kur'an'ı doğru okuyabilmek için harflerin çıkış yerlerine dikkat etmek gerekir. Evet arkadaşlar, bunları unutmayın sakın. Kur'an'ı e, sakın unutmayın bunu. Çok önemli bir bilgi. Kur'an'ı doğru okuyabilmek için harflerin çıkış yerlerine dikkat etmek gerekir arkadaşlar. Bu da doğru. Şimdi bir harfin yanlış seslendirilmesi kelimenin anlamını değişmesine sebep olabilir. Evet arkadaşlar, mesela mesela so diyorsun. Mesela s diyorsun. Ama aslında kendisi so. So. Anlamları değişiyor. Şimdi bir sorularımıza geçelim arkadaşlar. İlk önce anlamınız anlamı anlamanızın anlamı anlamanız için anlamanız için e, sizlere bazı sorular yaptık arkadaşlar. <laughs> Özür dilerim, dilim döndü biraz. Bazı sorular yaptık. Şimdi ince okunan ve kalın okunan harfleri ve şifreyi yazınız. Tamam arkadaşlar, yazıyoruz. İlk önce ince okunan harfler neydi?
Z, Zel ve Sin, So, bir dakika, Si, So ve ince okunan ama bu bu, bu e, neydi bu? Peltek okunandı. Diğerini yazalım boğazdan ama ince. O da ince sayı. O yüzden böyle yapalım. H, I, H ve Elif. Bu ince. Üstüne yazalım. İnce. Diğerini kalın. Kalın. Şimdi kalınlar az arkadaşlar. Kalın okunan harfler. Bir tane bu peltek ama kalın. Diğeri de bu da Ho. Bu da Gayn. Şimdi e, şifre yazalım. Şifreyi de aşağıda yazalım ki güzel göre güzel görünsün diye. Şimdi şifre Hussa Hussa Dain Dain Dın Kız. Harflerini de yazalım bence. Onu da size şimdi harfleri Ho, Sod, Duad, Gayn, To, Kef ve Z. Bunlar şifre, kalın harflerin şifresi. Bunu da yaptık arkadaşlar ve geçelim Şimdi diğer sorumuza bakalım şimdi. Dil, diş, damak, dudak ve boğaz harflerini yazınız. Hmm. Dil, diş, damağını, damak hepsini yazmayacağız arkadaşlar. Neden? Çünkü çok olduğu için yerimiz o kadar yetmiyor. O yüzden ne yazıyoruz? Sin yazalım, so yazalım ve sin. So, sin ve nun. Üç, bir ya da yazalım. Ya. Şimdi bir tane daha var arkadaşlar. Dudak harflerini diyor. Dudak harfleri hepsi yazacağız. Çünkü az. Bir dakika, dudak harfleri. Şimdi şimdi bakalım. B, F, Mim, Vav. Bunlar dudak harfleri ve boğaz harfleri arkadaşlar. Elif, H, Ayn, Gayn ve H. Beş gibi yazdım arkadaşlar. Arkadaşlar bu yalnız yazdık. H. Şimdi bu sorumuzu da yaptık. Bunu da unutmayın. Şimdi bunu da yeniden dil, diş, damak ama üç tanesini diyor yapalım. Üç tanesini diyor. Bu sefer başkalarını yazalım. Lam, Z, To. Bunları e, dil, diş, damak harfi üç tane yazdık. Şimdi arkadaşlar diğer sorumuza geçelim. Peltek okunan ince harfleri yazınız. Tamam, peltek ama ince. Çok kolay arkadaşlar, çok kolay. İlk önce böyle zel ve so, peltek, pel, tek, ok, un, nan, ince Harflerdir. Tamam. Bu da bitti. Şimdi diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Bu son sorumuz. Bu da nedir? Ne diyor bakalım? Boğazdan okunan ince harfler nelerdir? Bu da hepsini diyor. Hepsini diyor boğazdan okunan. Hayır, hepsini demiyormuş. İnce. İnceler çok kolay arkadaşlar. Bunları da yazalım. İlk önce H var. H. I. Boğazdan okunuyor ama ince. H. Ve Elif. Boğazdan boğazdan okunan ku okunan ince harflerdir. Harflerdir. Nokta. Şimdi arkadaşlar bitti. Sorumuz bitti. Ve arkadaşlar e, abone olmayı unutmayın ve çalışmayı unutmayın.